TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST.
Merhabalar, ben Fuat Sezgin Anadolu Lisesi'nden Ebru Çakır. Sefa projesinde başkanım ve size aşırı kilo alan ya da kilosu az olanlar için uyguladığımız diyet programından bahsedeceğim. Yapacağımız icadımızda bu bileğe takılacak. Ekranı telefon ekranları gibi olacak. Üstünde kamerası olacak ve tam şu kenarda da bir ses çıkışı olacak. Burada bize anlatılmak istenen açıkçası mesela aşırı kilolusunuz ve belli bir kiloya düşmek istiyorsunuz. Bunu başarabilmeniz için size bir program hazırlıyoruz ve bu program size sürekli sizlere işte bugün harika görünüyorsun, bugün çok fitsin gibi güzel sözler söylüyor ve sizi motive ediyor. Bu motive etmesinin yanı sıra sevmediğiniz yemekler için başka proteinler alabilmeniz için size yemek listesi oluşturuyor. Ve bu liste oluşturması sayesinde istediğinizi yiyebiliyorsunuz ve kilo almaktan ya da vermekten korkmuyorsunuz. Ayrıyeten size burada spor yapabilmeniz için belli şeyler gösterecek. Yani örneğin siz yumurta yemeyi sevmiyorsunuz fakat oradaki protein alabilmeniz için size daha farklı şeyler öneriyor. Ve istediğiniz şeyi yiyebilirsiniz. Örneğin canınız bir pasta çekti ve ondan yemek istiyorsunuz. Bu kamera sayesinde onu gösteriyorsunuz ve size ne kadar dilim yerseniz ne kadar spor yapacağınızı belirtiyor. Bunun sayesinde istediğiniz kiloya daha rahat ulaşabilirsiniz.